Bugün günlerden pazartesi. Dünkü sessizlik bugünün habercisi. Önce hafif bir rüzgar, ardından fırtına. Böyle başladı bu ayrılık hikayesi. Sevmemiş miydi yoksa sevilmemiş miydim? Ne kadarı yalan, ne kadarı gerçekti. Özenle seçilmiş yalın cümleler kurduk, vedalaştık, dışarıda fırtına dinmişti. Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim? Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim? Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu yalnız mı yürüyeceğim? Seçtiğimiz filmleri birer birer yalnız mı izleyeceğim? Yalnız mı izleyeceğim?
Sanırım dans ediyorlar müdürüm.
Dans mı ediyorlar?
Kumaşların birbirine sürtme seslerini duyuyorum.
Oo. Ya müdürüm biz burada sabaha kadar bunların oynaşmalarını, koklaşmalarını mı bekleyeceğiz? Ya sadede gel diye bir mesaj atalım cepten.
Bak evladım, iyi bir balıkçı olmanın bir numaralı şartı sabırlı olmaktır. Biz de burada sabırla bekleyeceğiz.